Muhakkak ki bataklıkta güller yetişmez. Ama nilüferler, nilüferler yetişebilir, öyle değil mi? Haklısınız. İnsan bir beyaz sayfa olarak gelir dünyaya. Ve ilk kelimelerini içinde bulunduğu cemiyet ve ailesi yazar. Ama şu unutulmamalıdır. İnsan içinde bulunduğu cemiyetle tam bir uyum halinde yaşarsa maalesef kendi tarihini yok eder. İnsanın kendi tarihini oluşturan toplumla arasındaki çatışmadır. Yani iyiyi iyi, kötüyü kötü yapan toplum değildir. Bu bireyin kendi tercihidir. Her varoluş aynı zamanda toplumdan bir kopuştur. Mesele o söylediğiniz bataklıkta nilüfer olabilmektir.